Bu Aspas, Valorant'ın GOAT'u. Yani sadece 4 sezonluk profesyonel oyun geçmişine rağmen bir oyuncunun ulaşabileceği en üst düzeye ulaşmış biri. O, Valorant tarihinin en iyi ve en istikrarlı oyuncusu. Mekanikleri neredeyse kusursuz. Çaylak sezonunda Champions turnuvasını kazandı ve o zamandan beri her yıl dünyanın en iyi 3 düelistinden biri olarak gösterildi. Ve bu da Made in Brazil, yani MIBR. Geçtiğimiz yıl boyunca tüm VCT'de en kötü performansı sergileyen takım. Tier 1 seviyesindeki her rakip için kolay bir galibiyet olarak görülüyorlardı. Peki nasıl oldu da böyle bir şey yaşandı? Hikaye 2022 sezonunun sonunda başlıyor. Loud, Optic'i mağlup ederek Champions'ı kazanmıştı. Loud, Brezilya'nın süper takımıydı. Saadhak ve Sacy tecrübeli veteranlardı. Aspas ve Less genç yeteneklerdi. Pancada ise çatlak ama bir o kadar da sakin bir Smokes oyuncusuydu. Takım olarak katıldıkları ilk uluslararası turnuva olan Masters Reykjavik'te ikinci oldular ve yılın sonunda Champions'ı kazanmayı başardılar. Bu Loud için büyük bir başarıydı ve tüm Brezilya için de öyleydi. Bölge bir takımının dünyanın en iyisi olmasını kutladı. Ama bu takım şampiyonluğu kazandıktan hemen sonra dağılmak üzereydi. Diğer takımlar bu kadronun parçalarını kendilerine almak istiyordu. Bireysel oyuncular için büyük miktarlarda teklifler yapılmaya başlandı. Loud'un kadroyu bir arada tutmak için hepsine daha yüksek maaşlar verecek maddi gücü yoktu. Kimin ayrılacağına dair söylentiler yayılmaya başladı ve sonunda doğrulandı. Sacy ve Pancada Sentinels'a transfer oluyordu. Bu iki Brezilyalı oyuncunun Kuzey Amerika takımına gitmesi ilk bakışta garip gelebilir. Ama 2023 yılı itibarıyla Kuzey Amerika, Brezilya ve Latin Amerika aynı ligde oynayacaktı zaten. America's League, NA, Brezilya ve Latam'daki tüm franchise takımlarını Los Angeles'a getirip aynı çatı altında birbirleriyle oynamalarını sağladı. Ve böylece Sentinels iki dünya şampiyonunu kadrosuna katmak için kesenin ağzını açtı. Bu, Loud için kesinlikle bir kayıptı. Ama onların bir B planı vardı. Sacy ve Pancada'nın yerini iki yeni Brezilyalı çaylak aldı. Cauanzin ve Tuyz. Artık Aspas ve Less üst düzey rekabet seviyesinde daha fazla deneyim sahibiydi. Plan onların Saadhak'la birlikte takımın tecrübeli liderleri haline gelmesiydi ve bu işe yaradı. Loud, Lock-In turnuvasında hemen başarı göstermeye başladı. Ev sahibi seyirci önünde kupayı kıl payı kaçırdılar ama ikincilik son derece etkileyiciydi. Turnuva boyunca iyi performans göstermeye devam ettiler ve sonunda Americas League'un tamamını kazandılar. Aspas o dönemde adeta turnuvaya hükmetti. İstatistikleri çılgıncaydı ama aynı ligde yer alan bir başka takım için işler o kadar parlak değildi. M1 Valorant Franchising programı kapsamında seçilen 3 Brezilya organizasyonundan biri de M1 olmuştu. Loud ve Furia ile birlikte FPS oyunlarında zengin bir geçmişleri vardı. Başarılı CSGO ve Rainbow Six takımları kurmuşlardı ve zaten uzun süredir Brezilya'nın Challenger sahnesinde mücadele ediyorlardı.
Bu yüzden Riot'un onları VCT'nin yeni dönemi için seçmesi mantıklıydı. Ama ne yazık ki 2023 kadroları pek ilham verici değildi. Tutarsız bir düelist olan Heat'in önderliğindeki Tier 2 oyunculardan oluşan bir takımdı bu. Sonuç tam anlamıyla bir hayal kırıklığıydı. Lock-in turnuvasının daha ilk turunda elendiler. En azından kısa sürdü. MIBR, Americas League'sin normal sezonunu 3 galibiyet ve 6 mağlubiyetle tamamladı. Playoff'lara kalamadılar ve 100 Thieves'i de yanlarında götürdüler. Sezonun ilk maçı aslında MIBR ile Loud arasında oynanmıştı ve Aspas neredeyse tek başına maçı kazandı. Seri boyunca tam plus 28 kill aldı. Bu, aynı ülkeye ait ama iki zıt kutuptaki takımın hikayesiydi. Biri uluslararası kupalar için savaşırken diğeri bölgesel playoff'lara bile kalamıyordu. Sezon ilerledikçe Loud ve Aspas Champions turnuvasında 3. sırada yer aldı. Alt grupta EG'ye karşı neredeyse reverse sweep yapıyorlardı. Oldukça dramatik bir finaldi. MIBR ise Americas LCQ'nun ilk turunda KRÜ'ye elendi. Loud için sezon fazlasıyla sağlam geçmişti. Ama Aspas yeni bir meydan okuma arıyordu. Zaten hem yerel hem de uluslararası şampiyonlukları kazanmıştı. Sözleşmesi de sona ermek üzereydi ve artık sadece bir kupa değil, hepsini kazanabileceği bir yere gitme zamanı gelmişti. Bu sırada Leviathan sadece LATAM takımı olmaktan çıkmak istiyordu. Javelist oyuncuları Tacolilla takımdan ayrılmıştı ve onun yerini doldurmaları gerekiyordu. Neyse ki şanslıydılar çünkü Aspas bu fikre sıcak bakıyordu. The Guard'dan Tex'in de transfer edilmesiyle birlikte Leviathan resmen uluslararası bir süper takıma dönüştü. Aspas, Tex, King, Mazino ve N0 Ver. Üstelik Aspas ve N0 zaten çok yakın arkadaştı. Bu yüzden takım kimyası da hazırdı. Topluluk, Aspas'ın Loud dışında bir takımda nasıl oynayacağını görmek için oldukça heyecanlıydı. Bu, onun Loud dışında geçireceği ilk sezon olacaktı. Ama eğer bu kadroda kendini rahat hissederse Valorant sahnesinin zirvesinde kalmaması için hiçbir neden yoktu. Yeni VCT sezonunun başlamasına yaklaşık bir ay kala Leviathan oyuncularla bir toplantı yapıyordu. Muhtemelen yılbaşı tatiline çıkmadan önce yapılacak son şeydi bu. Ama atmosfer pek de neşeli değildi. Oyuncular arasındaki iç çatışmalar sonunda patlak verdi ve bazı oyuncular Enzifrusver'in takımdan atılmasını talep etti. Sorunlar çözülemeyince sonunda Enzifrusver kadrodan çıkarıldı. Aspas bu durumdan hiç memnun değildi. Sonuçta Noel arifesinde yakın arkadaşı takımdan kovulmuştu. Elbette ki öfkeliydi. Hatta olaydan sonra Aspas'ın Leviathan'dan ayrılmaya çalıştığı bile bildirildi. Ancak sözleşmesini bozmanın cezası çok yüksek olduğu için bu fikirden vazgeçti. Leviathan içerisindeki atmosfer oldukça gergindi. Aspas yılın geri kalanını bu kadroda geçirmek zorunda kaldı. Ama her şey kötü gitmedi. Leviathan, Enalforusver'in yerini doldurmak için bir oyuncu buldu. Üstelik bu oyuncu aslında bir dünya şampiyonuydu. EG'den Com takıma kısa süre içinde katıldı ve Leviathan yeniden uluslararası bir süper takım haline geldi. Sonuçta Kian ve Aspas kendi rollerinde dünyanın en iyi oyuncularındandı. Ancak tüm bunların bir anlamı olması için takım içi atmosferin oturması gerekiyordu. Zaman gösterecekti. Öte yandan MIBR'da pek bir şey değişmemişti. 3 yeni Brezilyalı oyuncu kadroya katılmıştı ama takımın genel yapısı korunmuştu. Sezon ilerledikçe de pek bir şey değişmedi. Aspas hala olağanüstü oynuyordu. MIBR ise hala iyi değildi. Leviathan, Loud'un ulaştığı seviyeye bir türlü çıkamadı. Leviathan, Champions turnuvasını sonunda 3. sırada tamamladı. MIBR ise Americas League'in bölgesel sezonunu sonuncu bitirdi. Üst üste 9 maç kaybettiler ve yalnızca son, hiçbir anlam ifade etmeyen karşılaşmayı kazanarak sezonu bir galibiyet, 9 mağlubiyetle kapattılar ve açık konuşmak gerekirse 2025 sezonunda çok fazla şeyin değişmesi beklenmiyordu. MIBR ligin dibinde kalmaktan pek rahatsız görünmüyordu. Hatta takımla ilgili şöyle söylentiler bile dolaşıyordu. Riot'tan gelen parayı CSGO takımını finanse etmek için kullanıyorlardı. Bu iddialar sonradan yanlış olduğu ortaya çıksa da çoğu kişi onların Valorant'a ciddi anlamda yatırım yapacağını düşünmüyordu. Aspas ise hala Leviathan'dan ayrılmak istiyordu. Ve sonunda büyük paralı bir teklif masadaydı. Bleed'e transfer olacaktı ve böylece Pasifik Ligi'ne geçecekti. Ta ki Bleed organizasyonunun tam anlamıyla bir dolandırıcılık olduğu ortaya çıkana kadar. Bleed'in Aspas'a teklif ettiği parayı aslında önceki takımlarına ödemeleri gerektiği anlaşıldı. Takım hala önceki sezondan kalan maaşları bekliyordu. Bu olay büyük bir skandalı ortaya çıkardı. Ve sonunda Bleed organizasyonu ligden tamamen atıldı. Aspas ise ortada kaldı. Saadhak ve Less Avrupa'ya geçmişti. Bu yüzden Loud'a dönmesinin bir anlamı yoktu. Ve görünüşe göre 2025 sezonunda yedek kalacaktı. Çünkü Leviathan, Valorant tarihinin en iyi oyuncusu olarak kabul edilen Demon Jar'ını zaten transfer etmişti. Aspas'ın yedek kalması tuhaf hissettirmişti. Zaten en başta Leviathan'a gitmesi bile biraz garipti. Brezilya'nın sıralama sunucularında adını duyurmuştu. Profesyonel sahneye Brezilyalı bir takımla çıkmıştı. İlk kupasını, yani dünya şampiyonluğunu Brezilya bölgesi adına kazanmıştı. Artık eve dönme zamanı gelmişti ve birdenbire MIBR'ın Leviathan ile Aspas'ı transfer etmek üzere anlaştığına dair haberler çıktı. 2025 sezonu için Valorant'a tam anlamıyla yatırım yapmaya karar verdiler. Ve bu Valorant tarihinin en büyük oyuncusunun artık yeniden Brezilya'da MIBR formasıyla sahaya döneceği anlamına geliyordu. Ama bu sadece Aspas ve birkaç rastgele oyuncudan oluşan bir kadro değildir. Aspas takımı sıfırdan kurmaya yardım etti ve kiminle sözleşme imzalayacağını zaten tahmin edebiliyordunuz. Ver. Aspas ve Nandakrsver, Leviathan'da Noel arifesinde yaşanan ayrılıktan sonra ilk kez yeniden bir araya geldiler. Sıradaki adım Brezilya Tier 2 sahnesinden gizli yetenekleri bulmaktı. Görünüşe göre gerçekten iyi oyuncular keşfetmişlerdi. MIBR, Geçen sezon muhtemelen en iyi oyuncuları olan Initiator rolündeki Artsin'i kadroda tuttu. Smokes rolü için Xenom'u transfer ettiler ve son olarak Sentinel pozisyonuna Korya'yı imza attırdılar. Sezon dışı döneminde bir turnuvada sahneye çıktılar ve oldukça formda bir Furia'nın ardından ikinci oldular. Aspas her zamanki gibi mükemmel görünüyordu. Ama esas sürpriz Jessia'dan geldi. Turnuvayı %51 gibi inanılmaz bir kafa atış oranıyla tamamladı. MIBR beklentilerin ötesine geçerek VCT Americas Stage 1'i ikinci sırada tamamladı. Aspas önderliğindeki kadro G2 Esports'un ardından grubu kapatırken Furia ve NRG gibi güçlü rakiplere karşı önemli galibiyetler aldı. Ancak playoff'larda bu ivmeyi koruyamadılar. Üst grupta G2'ya karşı alınan mağlubiyetin ardından alt grupta Loud'la karşılaştılar ve elendiler. Yine de takımın gösterdiği gelişim dikkat çekiciydi. Aspas'ın bireysel performansı hala elit seviyedeydi. Jessia ise zaman zaman etkileyici oyunlar sergilese de tutarlılık konusunda zorlandı. MIBR için bu sonuçlar hala inşa sürecinde olan bir kadronun umut vadeden ilk adımlarıydı.